Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yıl sonu değerlendirme programlarımızda sizin karşınızda olacağız. Bu e, yeni yıla girene kadar. Dolayısıyla çeşitli sektörlerden ve çeşitli yerlerden e, kişilerle burada sohbet ediyor olacağız. Yıl sonunu değerlendireceğiz. Ve şu an yanımızda konuğum süt ürünleri sektöründen İyi Huylu Ticaret A Ş'nin sahibi Ali Darıcı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, hemen konuya gireyim istiyorum ben.
Evet.
Ee, artık iki bin yirmi beşin sonlarına geldik.
Evet.
iki bin yirmi beşe büyük dileklerle girmiştik.
Evet.
Büyük umutlarla, hayallerle girmiştik.
Evet.
Bazıları oldu, bazıları olmadı.
Muhakkak, evet.
Ee, yani hayat böyle akıp gidiyor.
Evet.
Ee, tabii ki daha önce daha kötü yıllarla yaşamışlığımız oldu.
Oldu, evet, doğrudur.
Ee, ama e, bir taraftan güldük, bir taraftan ağladık, bir taraftan sevindik, bir taraftan üzüldük.
Evet.
Ee, ve artık iki bin yirmi beşin sonuna geldik.
Geldik.
Sizin pencerenizden iki bin yirmi beş nasıl görünüyor?
Şimdi Yasemin Hanım, biz iki bin yirmi beş e, başlangıçta biraz sıkıntılarımız oldu mutlaka. Sıkıntılı yaş girdik biraz iki bin yirmi beşe.
Hı hı.
İşte bu e, işte e, ticari anlamda e, bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Ama iki bin yirmi beşin e, ortasından sonra, yani ikinci bir dönemde altıncı ayından sonra biraz daha rahatladık gibi sanki. Bu işte biraz yıl sonuna doğru işte enflasyonun biraz daha TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre enflasyonun düşmesi biraz insanların e, alım gücünü biraz daha rahatlattı gibi ama tam da değil yani.
Piyasadaki sirkülasyonu biraz hızlandırdı sanırım.
Biraz hızlandırdı, evet, evet.
Yani insanların alım gücü, işte sizin ham maddeye ulaşma gücünüz vesaire hepsi birlikte e, biraz bir sirkülasyonu hızlandırdı. Ama istediğimiz gibi de değil.
Evet. Tam değil tabii mutlaka. Ee, biz süt ürünleri olarak e, imalat ve satışımız var bizim. E, sütte biz işte zaman zaman zaten e, şeyde şey oluyor, süt ürünlerini sütte e, mesela bir Bölge olarak ve zaman olarak e, süt kıtlığı oluyor. Sütte bir sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Ama bu sene biraz daha bunu biz fazla yaşadık gibi. Çünkü e, şap hastalığı bir hastalık var. E, ineklerde bir hastalık oldu.
Ay, evet.
Tabi bu hastalıktan dolayısıyla da sütler e, biraz daha değerlendi. Yani piyasada süt değerlendi. Hatta yılın ikinci yarısında biz e, Ocak'tan sonra e, onuncu aya kadar falan bir zam görmedik sütte. onuncu aydan sonra iki sefer zam yedik.
Hı hı.
Bir yüzde on, bir yüzde on beş gibi iki sefer zam geldi.
Hı hı.
Bu da etken olarak biraz da tabii bu şap hastalığında bir etkisi oldu.
Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
Bizim firmamız bin dokuz yüz altmış yılında kurulmuş. Eski bir firmayız. Biz e, babadan dededen gelen bir firma. E, yani bunlar biz zaman zaman yaşıyoruz. Her zaman oluyor bunlar genelde ama e, işte bazı yıllar biraz daha iyi geçiyor. Ama iki bin yirmi beşte biz bunu yaşadık. Yani bu hastalıktan dolayı bayağı bir sütte sıkıntı yaşadık. E, bu sefer de tabii fiyatlar artıyor mecburen.
Ya mecburen tabii.
Fiyatlar artıyor. İnsanların e, iyi ürüne, kaliteli ürüne e, ulaşmaları biraz zor oluyor tabii mutlaka.
Hı hı.
E, alım gücü çok düşüyor. İnsanlar biraz daha böyle e, para olmayınca biraz da ucuz ürüne, e, biraz da böyle e, şey ürüne gidiyor.
Aslında çok sağlıksız.
Tabii mutlaka yani
Süt tükettiklerini sanıyorlar ama başka bir şey tüketiyorlar.
aynen tabii sütte hile, süt ürünlerinde hile çok oluyor.
Hani beslen, beslendiklerini sanıyorlar.
Bunlar biz yaşıyoruz yani zaman zaman çok oluyor. Ee, onun için e, yani biz işte inşallah önümüzdeki sene biraz daha iyi olur diye düşünüyoruz yani. Bu sene biraz bir sıkıntı yaşadık. Sütte bayağı bir sıkıntı yaşandı yani.
Sıkıntı yaşadınız.
Evet.
Ee, peki bu nüfus artışının, göçlerle birlikte gelen nüfus artışının buna bir etkisi oldu mu? Yani sizi nasıl etkiledi bu durum?
Mutlaka olmuştur yani. Şimdi işte e,
Fiyatların artmasına e, sebep oldu mu mesela?
mutlaka olmuştur. Çünkü yani bu insanlar e, bugün bir e, yani işte il olarak bir on kişiye hitap etmek farklı, bir yirmi kişiye hitap etmek farklı mutlaka. E, onların etkisi olmuştur ve oluyor da.
Hı hı.
E, insanlar da bu sefer de e, ürün, iyi ürün bulup iyi ürün alır, almak için gittikleri yerlerde, büyük işte bizim gibi şarküteri yerlerinde, marketlerde fiyatlar farklı oluyor tabii.
Evet.
E, tabii bu sefer de insanlar ne yapıyor? Gidiyor biraz daha ucuz ürün arıyor. İşte pazar yerlerinde, ondan sonra işte böyle e, e, bu bizim fiyatların artmasıyla beraber de e, piyasada bu sefer de sahte ürünler çok yani yer almaya başlıyor.
Evet, onu soracağım şimdi. Biz e, tüketiciler E, hepsini ayrı ayrı soracağım aslında.
Sahtekarlık, evet.
Tereyağını, sütünü ayrı ayrı soracağım ama mesela atıyorum tereyağı almak istiyoruz.
Evet.
E, üç aşağı beş yukarı da tereyağının ortalama fiyatlarını biliyoruz. Hani e, ucuz e, ürün alırsak bunun içinde katkı maddesi olduğunu zaten bilelim.
Evet.
Yani bunu bir kere bilelim.
Evet.
Uygun fiyata kaliteli ürün, orijinal ürün yok. O, öyle bir şey yok, mümkün değil.
Yok. Tabii. Tabii.
Fakat e, tamam olması gereken fiyatı verdiğimiz halde sahte ürünle karşılaşmamak için, sahte ürün almamak için e, nelere dikkat edelim? Ya da biz bunu nasıl test edebiliriz tereyağı konusunda?
Şimdi birinci e, mesele orada şu, e, fiyatlar tabii ki fiyatlar yükselince, süt ve e, süt ürünlerinin fiyatlar yükselince piyasa dediğimiz gibi sahte ürünlerin çoğalması ve onlar bizden daha çok iyi para kazanıyorlar yani. Biz e, çok böyle e, kaliteli ürüne ucuza sat, satamıyoruz çünkü bir değeri var bir malın. Yani düşüremiyoruz fiyatlara. Bugün e, beş yüz altı yüz lira civarında tereyağının kilosu fiyat olarak.
Hı hı.
Bunlar tabii e, piyasada üç yüz liraya da, iki yüz liraya da, iki yüz elli üç yüz liraya tereyağı satıyorlar şu anda.
Aslında o tereyağı değil, margarin.
Değil, margarin, evet, margarin.
Yani uzak durmamız gereken bir margarin yani sonuçta.
Mutlaka, mutlaka. Margarinin e, vücut ısısındaki erimesi kırk dört kırk beş derece.
Damar sertliğine bir sürü şeylere yol açıyor bildiğim kadarıyla.
Mutlaka, evet. Evet, biz e, o konuda mesela tereyağının vücut ısısında erimesi otuz sekiz derecede tereyağı eriyebiliyor.
Yani vücut sıcaklığı.
Öz, iyi, iyi bir tereyağı, yani kaliteli iyi bir tereyağı, e, sütten, süt kremasından, süt yağından yapılmış bir krema, yani e, otuz sekiz derecede eriyebiliyor.
Evet.
Damar sertliğinde e, yok derece kadar az yani. Yani ter, hayvan, bazı işte hayvansal ürünleri biraz kısıtlayabiliyorlar ama bugün bir margarinden çok çok iyi.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bugün bir kremanın işte e, kilo değeri üç yüz elli dört yüz lirayken e, bugün margarinin o ham madde dediğimiz margarinin kilosu yüz lira yüz elli lira. Çok fark var arasında. E, onun için e, bunlar e, tabii ki piyasaya girip bu insanların alım gücü düştüğü için, fiyatlar yükseldiği için e, bu tür ürünler piyasaya giriyor. Bu sefer de çok iyi para kazanıyorlar. Ve vatandaşı aldatıyorlar. Yani bugün tereyağı diye satıyor.
Biz bunu nasıl test edeceğiz evlerimizde?
Şimdi te, birincisi e, güvenilir yerden almak. En iyisi bildiğiniz güvenilir yerden mal almak.
Hı hı.
E, marka, iyi markalar bugün e, yani ulusal markalar veyahut da işte bizim yöresel markalarımız, Denizli'de üç beş firmayız biz. Bunlarda sıkıntı yok. Neden yok? Biz çünkü e, Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü'nden e, onay alan bir firmayız biz. Biz Tarım e, Bakanlığı'nın, Tarım İl Müdürlüğü'nün onunla ilgili çalışan firmalar. Bize mesela e, biz öyle bir hile, hurda yapam, yapma imkanımız yok, yapamayız.
De işte nasıl evde biz koyduk mu atıyorum tencereye tavaya yağımızı.
Evet, evet.
Nasıl anlayacağız?
Şimdi e, yağda tabii ki mutlaka bazı özellikler var. E, şimdi biraz önce dedik ya sahtekarlar var, sahte ürünler var. Bunlar mesela anlamak çok zor. E, gıda boyası kullanıyorlar, gıda e, esansı kullanıyorlar. Yani tereyağının şeysini veriyorlar mutlaka.
Bunlar yasak değil mi?
E, Tarım Bakanlığı'nın, Tarım Müdürlüğü'nün verdiği izinlere göre izinleri var. Ama etiketin gıda boyası var, izni var.
Gıda boyası kullanmak, esans kullanmak izinleri var tereyağında.
Esans kullanmak var, var. Ama
Yani gıdalarda da ayrı ayrı olmalı değil mi bu şeyler, kurallar? Atıyorum balda ayrı, tereyağında ayrı. E, hepsinin birden değildir verilen izinler, hepsine göre verilmiyor.
tabii ayrı ayrı gıda kodeksine göre ayrı ayrı izinleri var. Zaten bunlar da e, Tarım Bakanlığı denetliyor ve tar o e, o ürün eğer o ürünlere koyuyorsanız içine, ürünün içine o şeylere koyuyorsanız mutlaka e, etiketini yazmak zorundasınız.
Hı hı.
Yani etiket bilgisinde olması gerekiyor. Biz mesela biz tereyağı imalatı yapıyoruz. Biz sadece tuz ve krema kullandığımız bizim. Krema dediğimiz de sütün yağı. Yani sütün kendi yağı.
Hı hı.
Ondan başka bir ürün kullanmıyoruz. Ha, bize diyor ki işte Tarım Bakanlığı Gıda Kodeksine göre işte e, gıda boyası kullanabilirsin. İşte esans kullanabilirsin. Ama biz bunları kullanmıyoruz çünkü. Bunlar da ileride e, ürüne zarar vere, verebiliyor yani. Mesela böyle e, çok durduğu zaman veya fazla kaldığı zaman e, tereyağının efsafını bozuyor. Biz onu kullanmıyoruz. Biz etiketimiz üzerinde yazıyoruz zaten o şekilde. Denizli'de yapan yok yani o şekilde. Ee, bazı firmalar var dışarıda yapıyor ama bizde Denizli yok şu an yani. Burada e, biraz önce dediğiniz e, tereyağı nasıl anlayacağız? Şimdi e, birincisi tereyağda erittiğiniz zaman bir koku, bir efsaf, böyle bir efsaf olacak, böyle bir şey olacak. Ondan sonra biz eski yöntemle şöyle, şimdi tabii e, bazen e, biz bile ayıramayacak halde bugün tabii çok, evet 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 bugün işte üç yüz kilonun içine yüz kilo adam margarin koysa biz bile bazen fark edemeyebiliriz.
Artık o kadar iyi üretiyorlar sahtelerini bile yani.
Bu Tarım Bakanlığı bizim ürünlerimizi alıp e, Tarım İl Müdürlüğü e, her sene e, her, her üç ayda bir gelir bizden numune alır.
Hı hı.
Bunlar laboratuvarlarda incelenir, bizi bildirirler. E, orada çıkıyor genelde. Bu Tarım Bakanlığı'nın şeylerinde de e, sitelerinde de ifşa, ifşa ediliyor. İşte şu firma şu firmanın ürünlerinde.
O çok iyi oldu zaten.
Evet, evet.
Yani en azından biz bilelim yani kimin ne olduğunu bilelim en azından.
O, oraları da takip, takip etmek lazım. O ürünlere tabi o firmalara şey yapmamak lazım. Ee, ondan biliyoruz. Ee, en güzeli de işte yani Bildiğiniz firma, bildiğiniz ürünü almak. Yani bir belli bir evet.
Yine de biz hani bildiğimiz firma bile olsa onlar bile ayırt etmekte güçlük çekiyorlarsa yine de dikkatli olalım diyorum.
Evet, evet doğru. Tabii biraz orada işte o ürünlerde gıda çünkü çok önemli.
Çok önemli.
Yani biz e, babamızdan, dedemizden işte bildiğimiz, öğrendiğimiz işte yiyeme, yap, yani çocuğun çocuğunuzun yiyemeyeceğiniz ürünleri satmayın. Satmayalım gibi bir şeyimiz var bizim. Hakikaten de öyle yani. Eğer o ürünü biz yiyemiyorsak
Çocuklarınıza vermediğiniz yiyeceği satmayın.
aynen satmıyoruz. Yani satmıyoruz, o yapıyoruz yani.
Ben e, kendim tereyağı yapmaya kalkıştım evimde.
Evet.
Kaç kilo sütten azıcık tereyağı çıktı. Hakikaten aslında haklısınız. Hani e, bir sürü süt alıp azıcık tereyağı çıkartıyoruz.
Tabii. Tabii, tabii.
Çarşıya çıktığımız zaman da e, bu pahalı diyoruz. Aslında pahalı değil.
Aynen değil, değil. Bir kilo e, süt de ortalama e, iyi iyi e, bir yani iyi verim yapan bir hayvana göre yüzde altı, yüzde yedi en fazla yüzde beş, yüzde altı yağ olur, yağ oranı olur sütte.
Yağ oranı olur ve yüzde altılık bir tereyağı çıkacak yani.
He. Ama zaten onun hepsini alamazsın zaten. O süte e, mesela süt gelir mandıraya. Süt geldiği zaman, mandıraya girdiği zaman yapılacak ürüne göre o sütün içinden süt yağı alınır.
Hı hı.
Bu e, hepsini alınmaz icabında yüzde üç, yüzde iki, yüzde dört durum göre alınır yani.
Çünkü diğer sütte de yağ kalması lazım.
Tabii yağ kalması lazım ürün yapılacak ürüne göre.
Başka ürün, yoğurt vesaire.
Peynirde, yoğurtta tabii kalması lazım.
Peynirlere geldiğimizde e, peynirlerde de bir sürü hile hurda olabiliyor.
Oluyor evet, evet.
Neye dikkat edelim peynirlerde, yoğurtlarda?
Şimdi yoğurtta da aynı şekilde margarin olayı var. Ondan sonra işte e, peynirlerde e, aynı şekilde e, yani bu klasik ve bu dediğimiz o iyi peynirlerde biraz daha şey yok da kaşar tipi ürünlerde, haşlama peynirlerde genelde bu oluyor yani.
Tat değişikliği fark edilmiyor.
Evet, evet bunlar da
Özellikle iki bin yirmi beş, hani zaten iki bin yirmi beş değerlendiriyoruz da.
evet, evet.
Bu iki bin yirmi beşte daha fazlalaştı sanki.
Ya işte e, önceden söylediğimiz gibi e, ürünlere fiyatlar yükseldikçe e, piyasada sahtekarlık artıyor. Yani insanların alım gücü olmayınca, düşünce bu sefer gidiyor işte bugün iyi bir peynir e, iki yüz, iki yüzün aşağısında normal bir peynir yok, iki yüz ellinin aşağısında. Ama üst sınırda beş yüz altı yüz lira kadar peynir var.
Evet.
Yani bugün e, tereyağında da öyle mesela biz şu anda altı yüz liraya falan satıyoruz ama e, bu sınır değişiyor. sekiz yüze kadar var. dört yüz beş yüzün altındaysa, beş yüzün altındaysa bir kere sıkıntılı fiyatlar.
Şimdi ülkenin doğu kısımlarına gidildiğinde, soğuk bölgelere gidildiğinde oralardaki hayvancılıkla e, yoğurt, süt e, üretimi bizim Ege bölgesi, ülkenin batı kısmındaki yoğurt, süt üretiminin arasında fark var mı?
Mutlaka var. E, bölgesel olarak bile var. Biz mesela e, Türkiye'nin e, inek sütü deposu genelde Ödemiş bölgesidir.
Hı hı.
Ödemiş bölgesi, İzmir, Ödemiş, Tire. O bölge inek sütünde Türkiye'nin deposu gibi.
Hı hı.
E, işte keçi koyunda biraz daha e, Balıkesir, Çanakkale, ondan sonra işte o bölgeler, Bergama, o bölgeler bize biraz daha küçükbaş hayvanlarda o bölge biraz şeyli. Ha, tabii bu doğuda biraz daha farklı. Bizim e, bu bölgede genelde e, hayvanlar, e, cins hayvanlar mesela işte bu inekte Hollanda'dır, Holstein'dır ve işte e, değişik ürün şeyler var. Bunlar, bu inekler biraz daha süt oranı yüksek.
Hı hı.
Ama bir doğuda eski dediğimiz bu e, kara inek diyoruz, eski inekler.
Hı hı.
Onların sütleri biraz daha tabii az. Kalite biraz daha farklı. Protein farklı, yağ oranı farklı. İşte e, onlar günlük sekiz kilo, on kilo süt verir veya yedi kilo süt verir. Ama bugün bir Hollanda cinsi dediğimiz veyahut da işte bir e, değişik firma yerlerden gelen ineklerin sütleri mesela günlük on beş kilo, yirmi kilo süt veren hayvanlarım var.
Halbuki mesela daha yeşillik ülkenin batısı. Ee, yeşillik şey, o zaman saman samanla mı besliyorlar daha çok doğuda?
Biraz daha biraz daha doğal yiyeceklerle besleniyor. Ama e, tabii bu e, bu bölgede genelde hazır yem ağırlıklı kullanılıyor.
Hazır yem kullanılıyor. O üretim daha mı az doğuda? Yani sekiz kilo falan diyorsunuz da hayvan sayısı mı fazla?
Üretim
O yüzden mi üretimleri yüksek?
tabii hayvan sayısı fazla o bölgede. Fazla tabii. Fazla fazla. O bölgede biraz daha fazla hayvan sayısı. Hatta ve hatta e, kurbanlarda bile e, doğudan buraya devamlı bu tarafa gelir.
Oradan buraya geliyor değil mi hayvanlar da?
Buraya gelir yani kurbanlık hayvanlar buradan oradan gelir yani o bölgeden geliyor.
O zaman orada e, süt üretimi, yoğurt üretimi bizimki bizden daha fazla.
E, fazla olmasa da var yani o bölgeye yeten.
Ee, daha mı
Zaten kültür olarak e, bizim mesela e, Ege bölgesi biraz daha işte e, Edirne peyniri dediğimiz koyun peyniri, inek peyniri, o tip peynirler biraz daha farklıdır. O mesela bir gün bugün bir doğuya gittiğiniz zaman orada kaşar biraz daha ağırlıklıdır. Kaşar tipi ürünler farklıdır. Yani o bölge bölge değişiyor yani.
bölge bölge değişiyor diyorsunuz.
Evet, değişiyor, değişiyor.
Halkımıza vereceğiniz mesajlarınız neler son olarak?
Valla biz e, işte iki bin yirmi beş dediğiniz gibi biraz e, sıkıntılı başladık. Ama iki bin yirmi beşin ortasında iyiydik. E, esnaf biraz, e, biz esnaf bir üretimden hariç esnaf kısmı, satış kısmında da varız. E, Paraya biraz ulaşmak zordu. Yani bu sene biraz para biraz değer, Türk parası değerliydi. Yani ulaşmak zordu değer bakımından.
Hı hı.
Bu krediler, fiyatlar biraz yüksekti. Hatta geçen ay, geçen hafta e, Türkiye Odalar Birliği Başkanı geldi, bizim Ticaret Odası'mız geldi. Orada Top Başkanı Hisarcıklıoğlu. Orada söyledi, dedi ki işte e, bizim sadece esnafın e, devletten alacağımız K D V oranı bir, bir trilyon iki yüz milyar gibi bir şey söyledi. Ee, insanlar krediye ulaşması biraz zor. Fiyatlar yüksek, kredi fiyatları yüksek, ödemeler yüksek.
Ürünlere mi yansıyor bunlar?
Ya mutlaka yansıyor, oraya da yansıyor ama zaten alamıyoruz yani. Bugün esnaf krediye gitse bugün yüzde elli, e, yani ben ürünümden yüzde elli para kazanamıyorum ki. Nasıl yüzde elli orada e, krediye gidelim yani. Çok mecbur kalırsan gidiyorsun. Burada işte orada e, devletten artık biraz e, beklentilerimiz var mutlaka.
Destek. iki bin yirmi altıda daha çok destek istiyoruz diyorsunuz.
İş, İnşallah bekliyoruz. İşte e, başkanımızın dediği gibi e, bize sadece dedi ki K D V'de bizi ödeseler geriye alacağımız K D V var. Bugün az para değil veya piyasaya rahatlatır. Yani bu para iyi para. bir trilyon iki yüz milyar girse piyasaya bu döngü olur. Ee, İnşallah hayırlısı olur. Bekliyoruz bakalım yani biraz ümitliyiz iki bin yirmi altıdan inşallah.
Kıymetli devletimiz desteklerse sizleri, sizler de daha iyi ürünler, daha bol ürünler üreteceksiniz.
Ümitliyiz. İnşallah, inşallah, inşallah. Mutlaka.
Dolayısıyla bize yarayacak, biz halka yarayacak. En azından daha orijinal, daha sağlıklı gıdalar tüketebileceğiz.
Mutlaka dön, mutlaka döngü olacak. Döngü olması lazım.
iki bin yirmi altıda
İşte asgari ücretler e, bekliyoruz bakalım nasıl olacak. Çünkü e, o da önemli. Bugün e, yani yirmi binler, yirmi iki binlerle geçinmek çok zor. Yani biz iş arkadaşlarımız, biz geçen sene iş arkadaşlarımıza, yani bizim kendi bünyemizdekiler biz yüzde otuz asgari ücret e, şeysi verildi.
şaka gibi zaten yani.
Biz yüzde kırk yaptık geçen sene. Çünkü hakikaten geçinmek zor.
Çünkü bunun iş yerine gelirken giderken ulaşımı vardır.
Mutlaka işçiye yansıyor bugün.
Ulaşım parası, iletişim, sadece gıda olarak düşünmeyin yani giderleri.
Yani işçinin mutlaka işçinin çalışmasını etkiliyor. Yani e, biz onun için mümkün olduğu kadar e, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah yine olacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü biz onlarla varız yani. Biz iş arkadaşlarımızla varız yani.
Evet, evet. Yani masanın ayaklarının bir tanesi olmasa masa ayakta durmaz, düşer.
Mutlaka, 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 mutlaka.
Onun gibi bir şey. Bir bütün, hepsiyle birlikte bir bütün.
O, aynen, aynen. Onlar varsa biz varız yani. Beraber çalışıyoruz. Beraber paylaşacağız, yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok yani. Elimizden geldiği kadar.
Size e, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin başarınız bize yansıyacak. Biz daha iyi bir şekilde beslenmiş olacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Böylece halk olarak. Efendim geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz biz inşallah.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.